Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Yeni haftaya başlıyoruz. Bu hafta biz yine halka arz hisselerini takip ediyoruz ama BIST 100 endeksinde de bir toparlanma var. Bir yeşillenme var. Tabii ki bu tepki alışları hani öyle 3-4 günlük satışın arkasından çok da öyle ahım şahım olmuş gibi görünmüyor ama devamı gelir diye umut ediyoruz. Halka arz hisselerimizde son 4 halka arz hissemizde tavan serisi devam ediyor. Gördüğünüz üzere Meka Beton şu an 8. tavanını gerçekleştiriyor. Diğerlerine bakalım. Borls Otomotiv 3. gün tavan arkadaşlar. 26 milyon lot alış emri var tavanda, gayet güzel. MHRGYO 4. tavanını yapıyor. 40 milyon lot alış emri var tavanda. Daha devamı gelecek gibi görünüyor. Dofer Yapı 6. gün tavanında 10 milyon lot alış emri var. Gayet iyi. Ve Meka Beton az önce söylediğimiz gibi bugün 8. tavanını gerçekleştiriyor. 18 milyon lot alış emri tavanda var arkadaşlar. Bakalım gün içinde diğer halka arz hisselerimizde nasıl bir performans olacak? Önceki haftalardan kalan halka arz hisseleri mesela bakın Tarkim tek fiyattan işlem görüyor şu an ve tavana doğru gidiyor. 7.72 artıda tek işlem tek fiyattan olduğu için gün içi öğlen saatlerinde sanırım bir güncelleme olacak. Borlis tavan, MHR tavan, Dofer tavan, Meka beton tavan. Diğer takip ettiğimiz hisselerde de güzel bir yükseliş var. Astor artı 3'lerde mesela arkadaşlar. TAV Havalimanları artı 4 artı 5'lerde. Güzel arkadaşlar ama umuyoruz dediğimiz gibi şu savaş tamtamları bir an önce bitsin de artık BIST 100 endeksimiz bir sağlıklı seyrine geri dönsün diye düşünüyoruz. Bakalım bu hafta TAP Gıda'nın işleme başlama tarihi belli olacak. Vera Konsept'in işleme başlama tarihi belli olacak. Bakalım onlarda nasıl bir performans olacak. Biz yine detaylar geldikçe sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.